Fatma, eğitime geleli bir ay oldu. Hayatında neler değişti biraz anlatır mısın?
Evet. Hayatımda eskiye oranla çok fazla şey değişti. Özellikle sosyal hayatım açısından. Telefonla konuşmalarıma örnek vermek istiyorum. Mesela arkadaşımla konuşuyorum diyelim ki. İşte eskiden şöyle olurdu. Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Bugün ne yaptın? Biterdi. İster istemez hani sohbet sürse bile sohbeti sürdüren kişi ben olmazdım. Her zaman karşı taraf bir şey derdi. Ha derdim ya böyle. Ama şu an mesela dün oldu çok erken. Dün yurttan bir arkadaşımla konuştum. Onunla mesela 1 saat 5-6 dakika konuştuk. Ama sohbet inanılmaz bir saat gibi, bir saat geçmiş ama hani hiç bir saat gibi değildi ve daha da konuşasım geldi. Bu insanı o kadar iyi hissettiriyor ki. Diyorsunuz ya konuşabiliyorum yani. Bir de şöyle bir şey, eskiden işte kekelersem, şimdi kekelersem rezil olurum. Yine bana kötü bakar, benimle konuşası gelmez. İşte hadi kapatsa da kurtulsam artık falan diye hani öyle düşünürdüm.
Hı hı. Hı hı.
Ama dün anlattım dedim. Biliyor musun ya ben işte kekeme kalacakmışım. Ama aslında iyi de bir şey bu ortama, bu insana farklı bir ortam da kazandırıyor.
Hı hı.
İşte böyle böyle insanlar tanıdım falan diye anlattım işte öyle çok çok iyi hissettiriyor. Bir arkadaşımla da konuştum. O da şey dedi işte sesin dedi çok değişmiş işte renk gelmiş falan dedi. Böyle ben konu açıyorum artık. Konu açan taraf ben de olabiliyorum.
Hı hı.
Öyle ve dışarıda tanımadığım insanlarla konuşabiliyorum. Zorunlu yer değil artık, mesela gidiyorum diyelim ki bir yer bildiğimde bile sadece sormak olsun diye bilinçli kekeleyerek, kolay kekeleyerek ya da kontrollü konuşarak pardon ya şuraya gideceğim de nasıl gideceğim, nasıl yapacağım diye sorabiliyorum yani.
Hı hı.
Ve yapıyorsunuz, çok az azarlandım bilinçli kekemelikte. Ama genelde insanlar öyle kafamızda tasarladığımız gibi tepki vermiyorlar.
Hı hı.
Öyle yani çok çok iyi oldu.
Her şey yolunda gidiyor yani şu anda.
Evet. <laughs>
Süper. Var mı son olarak söylemek istediğin bir şey?
Son olarak söylemek istediğim, iyi ki gelmişim. Çok şey değişti. Öyle.
İyi ki gelmişsin.
Evet.